Koyun çiftliği kenarında bir tane arabası olan ağacı çekiyormuş gibi yaklaşıyor. Arabasının üstünde bir sürü çantaları olan, sırt çantasını da önüne koymuş genç bir hatun var. Uyuyor şu anda. Üstündeki örtü de benim deniz plaj örtülerinden biri yeminle. Alta matı da sermiş. Ben bunu, yani bunu demeyeyim de görüntüyü görünce çobanı sandım şeylerin diye düşündüm. Koyunların. Ama ağın kenarında böyle yatmış. Eşyaları da böyle çekçekli. Avrupa'da oluyor bu. Havalanlarında falan çok görüyordum o arabalardan. Dört tekerleği çekerek. Kesinlikle homeless. Şu an anlıyorum ama Jardin Botaniğin içinde yatıyor, dinleniyor. Allah'ım.